Avukatların sesi kesilirse yurttaşların da nefesi kesilir.
Hukuksuzluğa boyun eğmeyeceğiz.
Biz gözdağlarına prim vermedik, sinmedik biz, eğilmedik, biat etmedik, boyun eğmedik ey halkım.
Hukukun üstünlüğünü, yargının bağımsızlığını bu yolda da mücadele etmeye devam edeceğiz.
Biz avukatız! Biz avukatız!
Guernica'yı bilir misiniz? Guernica bir İspanyol kasabasıdır. 26 Nisan 1937'de Franco, Nazi ve faşist İtalyan kuvvetlerinin yeni uçaklarını Guernica üzerinde test etmesi için izin vermiş ve bombardıman başlamıştı. Bombardıman sonrası kasabada büyük bir katliam yaşanmış, o güne kadar görülmemiş şiddette olan bombalar Guernica'yı yerle bir etmişti. Guernica, Pablo Picasso'nun aynı adı taşıyan tablosudur aynı zamanda. Picasso bu katliamı bugüne taşıyan eşsiz bir tablo yaratmıştır. Yıllar sonra bir Alman general tabloya uzun uzun baktıktan sonra Picasso'ya dönüp "Bunu siz mi yaptınız?" diye sorduğunda Picasso taşı gediğine koyar. Hayır, aslında siz yaptınız. Aslında onlar yapmıştı. Aldatıldıklarını söyleyerek bunu itiraf da ediyorlardı. Yargıyı ele geçirme planları yaparken asıl ele geçirenlerin darbe yapabileceklerini hiç düşünmemişlerdi. Onlarla iktidar paylaşırken hiç akıllarına gelmemişti bu. Bunu bir Japon yapsa intihar ederdi. Bir Avrupalı yapsa istifa ederdi. Bir Türk yapınca Allah affetsin de öyle geçip gitti işte. Beklenirdi ki ders alınsındı. Beklenirdi ki yargının devlet içindeki önemi ve cesameti kavransındı. Beklenirdi ki yeni bir yapılanmaya gidilirken yeniden düşünülsündü. Hak getire. FETÖ ile mücadele adı altında getirilen OHAL kararnameleri yeni dönemin işaret fişekleri oldu. Stajyer hakimlerin stajları bitmeden kürsülere çıkarıldıkları, flash belleklerden karar yazdırıldığı yeni gibi görünen aslında yeni de olmayan sadece isimlerin değiştiği bir dönem başlamıştı. Avukatlar yine adil yargılanma talep ediyordu. Yanıtı ertesi gün çıkan bir KHK ile veriliyordu. Bundan böyle cezaevi görüşmeleri görevli ve kamera eşliğinde yapılacaktı. Avukatlar sır saklama diyesiydiler ki yanıt yine başka bir KHK ile veriliyordu. Gerekirse müdafilik görevinden uzaklaştırılabilirlerdi. Savunma hakkı dedikçe kısıtlama geldi akıllarına. Hatta savunma almadan karar verebilme hakkı bile ve daha niceleri. Nasıl susturabileceklerse avukatları öylesine.
Yeni dönemin FETÖ temizliğinin görece tamamlanmasından sonra bu kez de FETÖ yöntemleriyle yeni örgütlenme modelleri geliştirilmeye başlandı. Mesleğe kabulde sözde bir yazılı yapılıyor, mülakatla asıl sonuçlar elde ediliyordu. Yazılıların birincileri, ikincileri, üçüncüleri mesleğe kabul edilmiyor, kriterlerini referans sahibinin belirlediği tercihler yapılıyordu. Hatta öyle bir noktada gelinmişti ki OHAL kararnamelerinden birinde yazılıdan 70 alma zorunluluğu da kaldırılmış, 54 alanların mesleğe kabul edildiği açık bir yetmezliğe de teslim olunmuştu. Avukatlar yine haykırıyordu yapmayın diye. Kendi şeyhini Mehdi zanneden tek cemaat FETÖ değildir diye. Ama amaç hasıl olmuştu işte. FETÖ ihraçları ile 5000'lere kadar düşen yargıç savcı sayısı şimdi 21 bine kadar çıkmıştı. Format atılmıştı yani. Bu iş tamamdı. Şimdi sıra avukatlara gelmeliydi. Devralınan FETÖ kütüphanesindeki projenin indirilmesi ve artık devreye sokulması zamanı gelmişti. Sac ayağının üçüncüsü de halledilmeliydi artık. Neydi bu siyaset yapma hevesleri bunların ya? Hak arama özgürlüğüymüş, insan haklarıymış, işkenceymiş, kötü muameleymiş, kadına karşı şiddetmiş, İstanbul Sözleşmesi'ymiş, 6284'müş, istismara uğrayan çocukmuş, yoksula hukuki yardımmış, çevre hakkıymış. Her şeye teşne bunlar, yetti artık. Bunları susturmamız gerek, sindirmemiz gerek bunları. Ne diyor o kütüphanede indirilen proje? Parçalayın diyor. Hadi parça parça edelim. Nasıl mı? O da 3. bölümde. Buyurun.
Avukatların sesi kesilirse yurttaşların da nefesi kesilir.
Hukuksuzluğa boyun eğmeyeceğiz.
Biz gözdağlarına prim vermedik, sinmedik biz, eğilmedik, biat etmedik, boyun eğmedik ey halkım.
Hukukun üstünlüğünü, yargının bağımsızlığını bu yolda da mücadele etmeye devam edeceğiz.
Biz avukatız! Biz avukatız!